Stop Türkiye İstanbul Efe Garaj'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız iki bin on dört model Audi A üç. Aracımıza anahtarsız giriş, uzaktan çalıştırma, anahtarsız çalıştırma uygulamış olduk. Kullanmış olduğumuz anahtarımız araca yaklaştığımızda kapılarını otomatik olarak açacak. Görmüş olduğunuz gibi korna ikazıyla beraber. Tekrar araçtan uzaklaştığımızda kapılarını otomatik olarak kilitleyecek. Şimdi bir de uzaktan çalıştıralım. Sinyalimizi gönderiyoruz. Aracımız çalışmış oldu. Tekrar stop edelim. İçeriden de kontrolünü yapalım. Aracımıza start stop butonumuzu kontağın üzerine uyguladık. Bir kere bastığımızda teyip, aksesuar. İkinciye bastığımızda yarım kontak. Frene basmadan butona bastığımızda sistemimiz kapanır. Ayağımızı frene koyup butonu bir kere bastığımızda aracımız çalışmış oluyor. Direksiyondaki tuş aktif değil. Keşke aktif olsaydı da bağlayabilseydik. Mustafa abimize hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar.